We mash up the place, turn up the bass and make them. We mash up the place, turn up the bass and make them. We mash up the place, turn up the bass and make them. We mash up the place, turn up.
Evet arkadaşlar, Efsane Güzel kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle BMW 8 iç tasarım, dış tasarım videosu çekeceğiz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şöyle hafif çekim. Şu yazı için lütfen kanalımıza abone olup videolarımıza like atmayı unutmayın. Şu yazı için ve benim için. Evet arkadaşlar, arabamı şöyle işte kendi şeyimde biraz arabayı modifiye ettim. Etmeye çalıştım ve edebildiysem. Eğer arabayı bu arada arabayı eğer beğendiyseniz yorumlara beğendim. Beğenmediyseniz yorumlara beğenmedim yazabilirsiniz. Start diyerek single player diyeceğim arkadaşlar ben. Çünkü arkadaşlar yani o kadar şey internet yememize gerek yok. Direkt buradan açabiliriz. Evet, hangisini açayım? Hangisini açayım? Single player, dur pardon. Çitizi açalım. Evet, şeyde garaja gideceğiz. Öyle iç dış tasarımını göstereceğim arkadaşlar. Evet, garaja, direkt garaja gideceğim. Direkt. Arkadaşlar bu arada arabamızın içini hadi böyle bir tanıtalım arkadaşlar. Arabamızın içini tanıtalım. Bir dakika. Normalde bu büyüyordu. Neyse arkadaşlar, arabamızın direksiyonu. Ondan sonra da işte şöyle vitesleri falan var. Ondan sonra işte böyle. Evet, şöyle otomatik ekranı var. Şöyle göstereyim şurada. Şu yerde otomatik ekranı var şurada. Evet arkadaşlar, şimdi ne yapıyoruz? Basıyoruz, gidiyoruz garaja gidiyoruz arkadaşlar. Bastık gaz arkadaşlar, bu araba 4 bayağı bir gidiyor. Yani kaç gidiyor bilmiyorum da bayağı bir gidiyor ama. Aşırı hızlı. Şöyle yavaş yavaş. Arkadaşlar gazın üst kısmına çıkacağım. Evet, şuradan dönüyorum. Bastım mı gaza basıyorum. Evet, şöyle. Evet, şöyle. Tamam, hayır. Evet. Dönüyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar benim bir favori park yerim vardır. Hemen oraya gideceğim. Evet, şöyle döneceğim. Geldim. Geldim. Ve çok güzel bir dönüş. Çok güzel. Efsane bir dönüş yaptım. Evet arkadaşlar. Böyle bir şekilde arabamızı park ettik arkadaşlar. Evet. Evet arkadaşlar, arabamızı park ettik. Şöyle göstereyim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi arabamız böyle. Şimdi dış tasarımı şöyle hafif bir şekilde böyle.
Evet arkadaşlar, şöyle bir müzik gelsin. Evet, böyle müzik çok güzel. Evet, müzik de geldi, çok güzel. Çok güzel. Müzik de geldi bu arabaya karşılığına, evet. Evet arkadaşlar, şimdi şu şeyi vitesimizin yanına çekelim. Şöyle, evet. Tamam. Şimdi arkadaşlar geriye veriyorum ve şurada duruyorum. Ve P artık yani park yerine. Arkadaşlar şöyle bir içini tanıtalım. Arkadaşlar şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar bu şey böyle havalı arabalarda koltuklar hepsi böyle, şu otomatik ayna var. Radyo madyo arama özelliği falan var. Düğmeyle çalışıyor arkadaşlar tabii ki de. Bir de şurada gördüğünüz gibi şuradan hız verdiğimde bakın şu bölgede hızımızı ne kadar gittiğimizi kontrol ediyor. Yani şu bölgeye bakmamıza gerek yok. Şu bölgeye baksak görebiliriz mesela arkadaşlar. Şu an ben yoluma direkt bakarak gidiyorum. Aha baktım. Kaçta gidiyorum? 45'e gidiyorum. 47 ile gidiyorum. Arkadaşlar böyle bir özelliği de var. Yok değil. Evet. Şimdi arkadaşlar şimdi dış tasarım. Şöyle arkadaşlar kendime işte bir şeyler yapmaya çalıştım. Arkadaşlar iç ve dış tanıtım. Bmw i8 aracımın bitti arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı, videomuza like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. Bay bay. Kendinize iyi bakın.